İlişkilerinde sevgi odaklı mısın yoksa bağımlı mısın? Sevgi kalbini açar, seni özgürleştirir. Bağımlılık ise korku ve kaygıyla gelir. Ve çoğu zaman bunun kökeninde de bağlanma stilleri yatar. Nedir bu bağlanma stilleri? Kaygılı bağlanmada partnerin yanındayken çok huzurlusun, yokken kaygı ve panik halinde olursun. Kaçıngan bağlanmada yakınlığı istersin ama aynı anda da bir mesafe koyarsın arana, ondan kaçarsın. Güvenli bağlanma, işte burası hem varlığında hem yokluğunda denge ve güven hissi verir sana. Bağımlılığın altında hep bir kök inançlar vardır. Yeterince sevilmiyorum, yalnız kalırsam yapamam, beni olduğum gibi kabul etmezler. Oysa gerçek sevgi senin özünü besler ve özgürleştirir. Bağımlılık ise seni senden uzaklaştırır. Bunları fark et, kök inançlarını bul ve özgürleş. Çünkü gerçek bağ yalnızca özgür bir kalpte büyür.